Hygge nedir biliyor musunuz? Gelin mutfakta birlikte yapalım. Ben işe her zaman mum yakarak, ışıkları biraz yumuşatarak başlıyorum. Sevdiğim şeffaf kavanozlarda en sevdiğim malzemeleri görmek de mutfakta bereket hissi yaratıyor. Canlı çiçeklerse mutfağı yaşayan bir alana dönüştürüyor. Adeta doğayla bizi bağlıyor. Kusursuz tasarımlar yerine her zaman karışık ve ruhumu yansıtan tasarımlar yapmayı seviyorum.
Biraz
Biraz eğri duran bir dağ bile burada hayat var dedirtiyor. Ben bugün bütün bu dokunuşları Belle Maison ürünleriyle beraber yaptım.
Aptım.
Apayrı ürünler bir araya geldiğinde resmen mutfakta senfoni oluşturdular. Bir şey içeceğim zaman rastgele bir kupa almıyorum.
Bir şey
Elim hangisine gitmek istiyorsa onu seçiyorum. Bu benim için adeta bir ritüel. Mutfakta her daim sıcak bir şeyler kaynaması, o kokular bana sorarsanız evin de bereketini arttırıyor. Hayat ne kadar koşturmacalı olursa olsun çay ya da kahve hazırlarken acele etmiyorum. Bekleme halinde bu işin bir parçası sayıyorum. Hygge, hayatı biraz yavaşlatmak demek, gürültüyü kısmak, sıcaklığı arttırmak ve bulunduğun yeri biraz daha yuva gibi hissettirmek.